Selamünaleyküm arkadaşlar. Baklava yapacağız. Nasıl yapacağız, ne edeceğiz bilmiyoruz. Şimdi arkadaşlar iki tane yumurtam var. İki tane yumurta, iki tepsi yapacağım ben. Oradan sonra bir bardak da yoğurdum var. Yoğurdum var. Ee, bir bardak da he, yoğurdum çay bardağı koydum arkadaşlar. Ee, bir bardak da zeytinyağı koydum, şey yağı koydum, sıvı yağ koyacağım. Biraz fazla olmasını istiyorum iki tepsiden. Onu da dökelim. Oradan ben hem baklava yapacağım hem bizim köye usul sini, sini yapardık biz eskiden arkadaşlar. Sini yapacağım. Ee, iki bardak da su koyacağım. Ay su diyorum, süt süt pardon <laughs> arkadaşlar. İki bardak süt koyacağım. Biraz fazla olmasını istiyorum hamurumun. Çünkü bayram tatlımız iki tepsi olacak. İki tepsiden daha da fazla olabilir. Bayağı bir şey koydum çünkü. Biraz fazla olsun. Azıcık da çalkaladım. Aha bu kadarcık da su koydum arkadaşlar. Ne yapalım, su da lazım. Azıcık da tuz atıyorum arkadaşlar. Heh, adet yerini bulsun. Şimdi arkadaşlarım alabildiği kadar da un koyacağım. Ha, kabartma tozumuz da var. Onları unuttuk. İki olduğu için ben iki kabartma tozu koyuyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz nasıl edersiniz. Ya da bir yeter mi acaba? Bir yeter ya. Çok var çünkü. Yoksa birazcık daha mı koysam? Çok da kokusunu gelmesini istemiyorum. Bir buçuk kabartma tozu koydum arkadaşlar. Bir tane koydum. Bir de yarımını koydum. Çok şey sevmiyorum ben. Kabartma tozlu. Şimdi de arkadaşlar alabildiği kadar un koyacağım. Karıştırmama gerek yok. Zaten karışacak. Şimdi alabildiği kadar da un. Ne kadar un alırsa kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğim. Ben öyle heh, bunu ölçmüyorum. Çünkü alabildiği kadar koyacağım.
Galiba bu yeterli gelir sanıyorum. Bir de kalın olur da. Heh. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyek. İlkin başlarken dememişik, unutmuşuk. Allah'ım hayırlı yemek nasip et ya Rabbi. Yiyenlere şifa olsun inşallah. Şimdi hamurumuzu yapacağız arkadaşlar. Hem ben baklava yapacağım, hem de şey yapacağım, sini yapacağım. Bizim eskiden bir sini yapardık. Biraz hamurum çok olsun istedim. Allah hayırlı yemek nasip etsin arkadaşlar. Rabbim hayırlı yemek nasip etsin inşallah. Hamur benim işim. Bir saniyede yoğurum ben hamuru. Haliyle bu hamur. Göz kararına yaptık bunu ama tam güzel oldu sanarsam. İşte böyle arkadaşlar. Tam da karar geldi inan ki. Göz kararı koyduk. Zaten kulak memesi kıvamında bir hamur yapacağız arkadaşlar. Çok güzel oldu hamurumuz. Bundan bayağı bir çıkar. İnşallah. Allah'ım hayırlı yemek nasip etsin. Yiyenlere şifa olsun inşallah arkadaşlar. Rabbim herkesi korusun. Allah hayırlı bayramlar nasip etsin. Hayırlısı olsun inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hamurum tam manesiyle yoğruldu. İşte böyle güzel bir hamur elde ettim. Şimdi bunu bezeler yapacağız inşallah. Ondan sonra yapım aşamasına. Biraz dinlendireceğiz. Sonra yapım aşaması olacak. Çok güzel bir hamur oldu. Kulak memesi işte. Böyle. Kulak memesi. Çok güzel bir hamurumuz oldu. İşte güzelliği de belli zaten. Heh, olmuş. Şimdi bezeleri de yaparken yapınca görüşürüz. Hı.
Çok güzel hamurumuzu yaptık arkadaşlar. Çok güzel yumuşacık hamur elde ettik. Çok güzel de bir hamur olmuş. Şimdi arkadaşlar bezelerimi yapacağım. Hamur zaten iyice yoğurmuştum. Dinlendi biraz. Heh. Kızım da benimle yapmaya çalışıyor Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim ben ne yapam bu kızı. Bu küçücük kızı. Ben biraz büyük yapacağım bezelerimi. Çünkü büyük büyük açacağım arkadaşlar. Küçük küçük uğraşamam vallahi.
Böyle nasıl yapacaksın?
Heh. Büyük büyük bezeler alıp büyük büyük yufkalar yapacağım.
Yumuşacık mı?
Şimdi arkadaşlar biz bu şekil hepsini bezelerimizi yapacağız.
Nasıl yapacaksın?
Aha böyle yapacağız kızım.
Bana un ver.
Güzel kızım benim. Aha. Babaannesine yine yapıyor benim kızım. Heh. Hepsini de bu şekil yapacağız işte arkadaşlar. Böyle. Biraz büyük olsun ki büyük büyük açacağım bir şey. Bir şey var. Allah benim kızım eli de çok güzel yakışıyor ya. Maşallah kızıma. He, ama şeye dokunma.
Görüşürüz.
Telefona dokunma. Heh. İşte arkadaşlar hepsini böyle yapacağız. Biraz buraya koyacağım. Dinlenecek. Sonradan açacağız inşallah.
Onlar dinlene kadar biz de bunları yaparız.
Evet, bunlar dinlensin. Heh. Böyle yapacağız.
Tamam. Tamam.
Ha. Arkadaşlar işte böyle incecik açın. Bizim gibi ana babaanne torun. Babaanne torun. Şimdi şeyimizi yapacağız. Büzme tatlımızı.
Cevizimiz nerede kaldı?
Değil.
Bak şu kulaklığa baksana bir şey diyor bak. Adam diyor ki marka marka olunca
Gel.
marka olunca markanın adını söyleyince bağlanıyor dedi.
Cevizimiz nerede Şerife?
Açtın mı sen şunu?
Bak şu an şu an kadar şu
Ha. Ha.
Tamam şimdi aç.
Dur dur açayım dur
Tepsi de getir bari. Ha.
Baba şurası uzun oldu.
Bıçak da getir.
Şurası uzun oldu, şurası şey oldu.
Güzel güzel. Güzel oldu, güzel oldu kızım. Aç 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 aç. İşte böyle açtım incecikçe arkadaşlar.
Ha, tamam şöyle de bağlanmış. Şu an aç onu.
Şimdi böyle cevizini koyuyoruz. Dur azıcık sen dur Şerma.
Bak bir şey diyor.
Ben şunu yapayım öyle açarsın kızım.
Bak şuna basmamız lazım.
İşte böyle cevizli cevizli börekler yapacağız. Ay ne böreği şey.
Tamam diyor.
İşte neden bağlanamıyor abi?
Tatlılar.
Neden bağlanamıyor?
Ver onu bakayım. Heh.
Ay seni var ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Şöyle. Arkadaşlar üzme tatlısı yapıyoruz.
Benim telefonu getir bakayım.
Nerede nerede? Telefon nerede? Telefon nerede?
Benim telefonum nerede?
İşte bu kadar. Şimdi de ne yapacağız?
Cebimdedir oğlum.
Şimdi de koyacağız.
Böyle. Şimdi böyle büzeceğiz.
Zararlı love diyor. Başka bir şey.
Heh.
O yüzden.
Tara diyelim dur bakalım.
Şimdi böyle çıkaracağız.
Çok hızlı.
Heh.
O benim,
Şunları almamız
Ya şunun
benim.
lazım.
şifresini
Hamurumuza batar yine de.
Cover.
Şimdi arkadaşlar ben nasıl yapıyorum? Şimdi tepsimize koyuyorum böyle.
İşte markasını söylüyor. Şeyin markasını söylüyor.
Böyle kesiyorum.
Senin telefona bağlanmak
Kapat
Kesince rahat
için
onu.
oluyor.
Dur kapat onu.
kaç oldu? Acaba Samsung olduğu için mi bağlanmıyor? Samsung için bağlanmıyorsa
Böyle koyuyoruz. Çok sık etmeyecek. Çok sık edince güzel olmuyor. Tıkış tıkış olunca güzel olmuyor.
o kadar zor şey. Adam tık diye bağlattı onu.
Şimdi bunumuzu da yapalım. Sen onu bitirdin mi Şerife?
Ne değişir?
İşte böyle açıp açıp yapıyoruz arkadaşlar.
Kapat aç bakayım şunu.
Hamurumuz da güzel oldu.
Ben iki saattir yapamadım.
Dur bakalım.
Benim şu güzel kızım da babaannesine yardım ediyor.
Aç şimdi.
Ama kamerada gözüküyor mu, gözükmüyor mu, gözüküyor mu? Şey. Gözükmüyor mu? Anam benim güzel kızım da yapıyordu arkadaşlar. Gözükmüyormuş.
Ya benim şeyimi nereden alıyorsun?
Bak yine şey ya anlamıyorum.
Zararlı love diyor. Ne demek zararlı love?
Heh.
Şarjı
Eklem kollarım şey yapıyor, açılıyor.
Bu da güzel oluyor böyle işte arkadaşlar şöyle.
Olmadı.
Kuş olsun yapmıyor.
Ananı avradını ya. Üf. Üf ya. Adam dolu güzel olmuyor.
Onu kapat Emrah. Ha?
Durun lan gerizekalı.
Babaanne şeyimi verir misin? Oklavamı.
İşte böyle böyle dolduracağız tepsimizi.
Babaanne oklavamı ver. Oklavamı ver.
Hı. Arkadaşlar işte böyle Arife teyzeniz gibi, Arife ablanız gibi böyle güzel güzel yufkalar açın. Öyle küçük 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 öyle sevmem ben. Küçük küçük. Böyle büyük büyük olur. Bak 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 hamuru gidiyor. Şimdi iyice açayım. Burada da bir gösterelim. Sonra zaten şey doldu şeyimiz. Tepsimiz. Bir de sineği yaparken göstereceğim. Allah. İşte böyle açın arkadaşlar hamurunuzu. Böyle eski karılar güzel açıyor. <laughs> Karılar pek iyi açamıyor. Pek iyi açamıyor. Hepsi açıyor. Şuna baksana. Kağıt gibi oldu ha. Oh maşallah hamurum çok güzel olmuş. Benim gibi hamurlar yapın arkadaşlar. Şimdi oh sofram da büyük. Kendim de büyük. Hamurum da yumağım da. Şeyim de büyük. Ah. Ha. Maşallah maşallah. Kendi kendime. Heh. Bu kadar yeterli galiba. Kağıt gibi oldu. Şimdi cevizimizi dökelim yine. Elini korkak alıştırma. Ama ceviz pahalı işte. Elin korkak olmasa ne olacak? İşte böyle yapıyoruz arkadaşlar. Börekleri şeyimizi. Börek diyorum ya bugün de.
Baba tokasını çıkarsana.
Böyle de saracık.
Sakızı niye çıkardın? Bir daha takamazsın ama ha.
Bu güzel oluyor. Böyle de götürüyoruz arkadaşlar.
Hı? Tak.
Heh. İşte bu kadar olay. Abi. Biraz yaptık zaten. Burada kesmek kolay oluyor. Dün baktım yüzden aşağı, iki yüzden aşağı şey yok baklava. En iyisi çareyi yapmakta buldum. Çok güzel oldu. Şurayı dolduracağız. Şurayı da dolduracağız. Arkadaşlar. İki yumak daha atsam yeterli galiba buna. Kaç gitmiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bilemedim sekiz. İşte bu kadar arkadaşlar. Şeyini bir kapatayım. Bir de şey.
Yoksa ne sakin oluyor kafam. Gel diyen yok, git diyen yok.
Şimdi arkadaşlar sini yapıyor. Sini de nasıl yapıyor? Bunu biraz serdim, kuruttum. Azıcık kurutacaksın bunu. Böyle. Bu Sivas yöresine ait arkadaşlar. Bu sini. Bizim sinimiz bu işte böyle. Dürüp büküp koyuyorsun. Bunları serdim ben. E, beze. Birazcık kuruttum. Az bir şey. Şimdi bunları böyle dürüp büküp koyuyoruz arkadaşlar. Bu bizim yöreye ait. Şöyle hafif katlıyorum. Bu da güzel oluyor yani. Bu masrafsız. Bu masrafsız. Şurada getireyim. Kessin. Bu böyle masrafsız arkadaşlar. Böyle bunu yapıp bu daha güzel yiyilir oluyor bizim için. Bizim yöreye ait ya.
İşte böyle arkadaşlar. Bir tane daha koysam galiba yetiyor. Şunu koysam acaba? Hangisi? İşte bu da böyle. Bir şey tatlı. Bu da tatlı arkadaşlar. Tamamdır. Bu çok güzel olur. İşte bunu da yaptık arkadaşlar. Pişince görüşürüz inşallah. Arkadaşlar şimdi de şeyimiz arkadaşlar şimdi sıra geldi yağını koymaya. Yağını koyacağız. Oradan fırına vereceğiz. İşte yağımız da böyle tereyağı. Bu bizim sini tatlımız bu. Onu götür. Böyle yağlayacağız arkadaşlar sıra sıra. Biz bu yöresel bizim tatlımız. Çok güzel olur. Şimdi böyle her sırasına birer kaşık tereyağı koyacağız. Arkadaşlar. Bunun tadını veren tereyağı. Yaklaşık yani iki yemek kaşığı dolu dolu yağ koyduk arkadaşlar. Şimdi doğru fırına vereceğiz inşallah. İşte arkadaşlar fırına da verdik. Pişiyor inşallah. Pişince görüşürüz. İşte aynı şekilde bunu da yağlayacağız arkadaşlar. Bunu da baklava tatlısı yaptım. Bu ama burma tatlısı diyoruz biz. Biz siz bilmem siz ne diyorsunuz. Burma tatlısı. Cevizli bu. Bunu da böyle yağlayacağız. Onu fırına verdik. O pişerken bunu hazırlayacağız arkadaşlar. Bayram hazırlığımız da devam ediyor.
Yağımız da karar geldi. Bayram hazırlık. Şimdi yağını da koyduk. Bunu da fırında pişireceğiz inşallah. Şimdi şerbete geçelim. Arkadaşlar şerbetimiz de kaynıyor. Şerbete ne koydum? beş bardak su koydum. beş bardak da e, şeker koydum. Biraz kaynatıyor işte kıvamı gelene kadar. bir iki iki üç damla da limon. Limon güzel oluyor. Şimdi şerbetimiz de kaynıyor. Tatlımız da pişiyor. Ta ondan sonra şey yapacağız. Birisi soğuk, birisi sıcak olacak arkadaşlar. Tatlımızı koyurken. Şimdi ikisi pişiyor. Şimdi bunu soğutacağız. Ben balkona koyacağım. Soğuyacak. Neyse tatlımızın şerbetini de koyarken görüşürüz inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar bayram hazırlığı devam. Devam ediyor. Burada da dolmamızı sardık. Allah yemek nasip etsin inşallah. Dolmayı da sardık. Onu çay paylaşamadım. Ee, burada da Sivas gömbesi yaptım arkadaşlar. Son gaz devam. Bayram hazırlığına. İşte böyle arkadaşlar durumlar. Neyse pişince şerbetini korurken de buluşuruz. Bu da Sivas gömbesi arkadaşlar. sekiz tane yufka açıp arasını kat kat yağlıyorum. Oradan katlayıp yeniden açıyorum. Şimdi arkadaşlar sinimiz pişti. Bu Sivas yöresine ait sini. Sini nasıl yapılır? Sini. Sinimizi pişirdik. Şimdi şerbeti de burada. Şerbeti sıcak. Sinimiz soğuk. Böyle şey yapacağız arkadaşlar servise. Ay tatlısını da yapacağız. Servise hazır. Döküyoruz.
Bu çok güzel oluyor arkadaşlar. Biz eskiden hep böyle yapardık tatlımızı. Hatta bunu biz közde pişiriyorduk ama burada köz olmadığı için mecbur böyle fırında pişiriyoruz. Çok güzel de oldu arkadaşlar. Daha bizim işler son gaz devam ediyor arkadaşlar. Şimdi akşam yemeği de yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl servis edeceğiz? Şöyle. Böyle keseceğiz. Neyse şuradan keseyim ki sakatlık olmasın. Heh. Bu çok güzel olur arkadaş. Çıtırtısını duyuyorsunuz. Heh. Daha küçük de kesebilirsiniz ama ben böyle büyük kesiyorum. Şimdi servise nasıl hazır olur? İşte böyle arkadaşlar. Şurasını da keselim biraz ki yemesi kolay olsun. Çok şahane oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. İşte sinimiz hazır arkadaşlar. Servise. Ay elimde ağzıma sürecektim. İşte tepsimiz burada. Burada da servise hazırladık. Çok güzel oldu arkadaşlar. Burada da akşam yemeği pişiriyor bir yandan arkadaşlar. Yeşil fasulye. Biraz da dolma fazla yaptım dedim bize pişireyim. Pişireyim de yiyek. Orada da dolma pişiyor. Çorbamızı da pişireceğiz. Vallahi ne kadar iş var arkadaşlar ya. Siz de böyle misiniz benim gibi? Daha bir de kesme çorbası yapacağız. Mercimeğini ıslattım. İşte bunu da koydum şimdi. Dongu ağzını kapatınca güzel pişecek o. Her şeyini yaptım. E burada da yine böreğimiz var. Pişmeyi bekliyor. E burada da tatlımız pişiyor. Bunu da aynı şekilde şerbetliyoruz arkadaşlar. Bunu beklememize gerek yok.
İşte bizim durum böyle arkadaşlar bugün. Son gaz devam işe. Böyle işler devam ediyor arkadaşlar. Şurada da yufkam arttı. Böyle küçük bir sini yaptım burada da. Yufkam arttı iki tane. Dedim ne yapayım? İki tepsi çıktı işte yaptığım şeyden. İki yufka arttı sadece. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Eyvallah diyorum. Hayırlı bayramlarınız olsun. Rabbim neçe bayramlara erdirsin inşallah. Allah'ım hakkımızda hayırlısını versin. Yaptıklarımızı yiyenlere şifa olsun. Bedenimize şifa olsun. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı bayramlar diliyorum hepinize. Hepinize ben izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Eyvallah diyorum arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın inşallah.